Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Asla kaçış yok. İspanya merkezli Sivil Toplum Kuruluşu tarafından kapana kısılmak, Çin'in genişleyen çıkış yasağı uygulamaları başlıklı bir rapor yayınlandı. Raporda çıkış yasaklarının çoğu zaman yasal bir gerekçe olmaksızın bireyler, basın ve insan hakları savunuculuğu üzerine daha fazla baskı kurmak amacıyla soykırım suçlusu Xi Jinping tarafından bir araç olarak kullanıldığı ortaya konuyor. Çin rejiminin ulusal güvenlik gerekçesiyle uyguladığı çıkış yasakları yalnızca insan hakları savunucularını, aktivistler ve yabancı gazetecileri etkilemediği raporda yer aldı. Çin söz konusu çıkış yasaklarını bir sınır ötesi baskı aracı olarak da kullanıyor. Raporda Xi yönetimi altında dört yeni yasanın daha kabul edildiği ve bu türden kısıtlamalar getirilen yasanın toplam sayısının on dörde ulaştığı belirtildi. Bu yeni yasalardan biri iki bin on sekizde devreye girdi. Hakkında soruşturma yürütülen veya şüpheli olmasalar bile bir soruşturmaya bağlantılı olan kişiler yurt dışına çıkış yasağına tabi kılındığı belgeleriyle teyit edildi. Bu uygulama sınır kapılarında ya da ikametlerinde kişilerin pasaportlarına el konulması yoluyla ya da yeni pasaport veya pasaport yenileme başvurularının reddedilmesi yoluyla hayata geçirilmekte olduğu öne sürülürken, genellikle bireyler Çin'den ayrılmak üzere bir sınır kapısına gelene kadar haklarında getirilen çıkış yasağı konusunda bilgilendirilmediği ve gidip yakalandığı doğrulanıyor. Çin Komünist rejimi işgal altındaki Doğu Türkistan ve Tibet gibi bölgelerde aslında uzun zamandan beri çıkış yasakları uyguluyor. Uygurlar açısından pasaportlara erişim her zaman imkansız. Üstelik yolsuzluk ve ayrımcı prosedürler yoluyla bir silah haline getirilmiştir. En son iki bin on beş yılında Doğu Türkistan'ın Gulca bölgesindeki komünist yetkililer yeni pasaport vermeyi durdurmuş ve halkın elinde mevcut bütün pasaportları polis tarafından muhafaza edilmek üzere geri istendiğini duyurmuştu. iki bin on altı yılına gelindiğinde pasaportların geri alınması uygulanması Doğu Türkistan genelinde daha yaygın bir şekilde uygulanmaya başlanmış, sırf pasaport aldıkları gerekçesiyle milyonlarca insan toplama kamplarına alınmıştı.
Bu durum diasporadaki Uygurları da etkilemiş. Uygur soykırımı devam ederken pasaportlarını yenilemeye çalışan bazı Uygurlara pasaport yerine sadece Doğu Türkistan'a seyahat edilebilecek tek gidişli mavi renkli seyahat belgeleri verilmişti. Daha sonra ise uluslararası toplumu şok eden Batı ve Avrupa'nın asla bir daha olmasın diye ant içtiği Çin'in Doğu Türkistan'daki malum Nazivari toplama kampları iki bin on yedide ayyuka çıkarıldıktan sonra yurt dışındaki Uygurlarda giderek artan baskıya karşı Çin Büyükelçilikleri önünde yıllardır Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımı protesto ediyor. Köle işçi çalıştıran Çin firmasına soruşturma talebi. A B D'li senatörler Çinli çevrim içi perakendeci Shein'in Uygurları zorla çalıştırmaya karışmasıyla ilgili soruşturma açılması çağrısında bulundu. Radyo Fransa International'e göre onlarca A B D'li senatör, menkul kıymetler düzenleyicisinden Çinli çevrim içi moda perakendecisi Shein şirketi hakkında Çin Komünist Partisi'nin zorla çalıştırma uygulamasından yararlanmadığını kanıtlamasını istemesi talep edildi. A B D Temsilciler Meclisi'nin yirmiden fazla üyesi ilgili zorla çalıştırma raporuna atıfta bulunarak A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı'nı harekete geçmeye çağırdı ve bazı Çinli firmaların Doğu Türkistan'da zorla çalıştırılarak üretilen pamuklu ürünlerin hızlı ve geniş alanlarda kullanımına ilişkin araştırma yapılması talebinde bulundu. Bilgilere göre bir Mayıs'ta A B D Temsilciler Meclisi üyeleri Menkul Kıymetler Düzenleyicisi Başkanı'na yazılı bir açık mektup gönderdi. Mektupta Shein agresif bir şekilde sermaye arttırımı yapıyor ve yıl sonuna kadar halka arz etmeyi planlıyor. Sizlerden Shein'i Uygur köle işçi çalıştırıp çalıştırmadığı konusunda beyan vermeye zorlamak için düzenlemeler çıkarmanızı, bunun için A B D tescil ve menkul kıymet tekliflerinde Uygurların zorla çalıştırılmamasını ön koşul olarak kullanmanızı talep ediyoruz denildi. Çinli Shein tarafından yapılan açıklamada ise şirketin Doğu Türkistan'da tedarikçisi bulunmadığını ve şirketin ürünlerinde zorla çalıştırma bulunmadığını belirten şirket sözcüleri, tedarik zincirimizde şeffaflığı ciddiye alıyoruz, İnsan haklarına saygı duyuyoruz ve faaliyet gösterdiğimiz her pazarın yasalarına uyuyoruz ifadelerini kullandı. Oysa daha önce TikTok'ta viral olan ve pek çok insanın büyük bir endişe içinde paylaştığı Çin menşeli kıyafet markası Shein'in kıyafet etiketlerinde yer alan imdat çığlıklarını inceleyen Onedio ekibi, Çin menşeli kıyafet firması Shein'in ürettiği kıyafet etiketlerinin üstünde yazan "Bana yardım edin" yazısının Doğu Türkistan'da köle işçi olarak çalıştırılan Uygur Türkleri ile bağlantısını gözler önüne sermişti.
Çin'in tek bir uzmana karşı elli hacker'ı var. F B I Direktörü Christopher Wray, geçen hafta bir kongre komitesine verdiği demeçte Çin'in F B I'nin siber merkezli ajanlarının her biri için elli bilgisayar korsanına sahip olduğunu söyledi. Meclis Ödenekler Komitesi'nin Ticaret, Adalet, Bilim ve İlgili Ajanlar Alt Komitesi'nde konuşma yapan Direktör Christopher Wray, büronun karşı koymaya çalıştığı tehditleri ana hatlarıyla belirterek bütçe talebine destek istedi. Wray, küresel süper güç siber olduğu için Çin rejiminin çok yönlü yalan söyleme, hile yapma ve çalma ile bizi aşma stratejisinin önemli bir parçasıdır dedi. Çin siber tehdidin ölçeği benzersiz, diğer tüm büyük ulusların toplamından daha büyük bir bilgisayar korsanlığı programına sahipler ve büyük veya küçük diğer ulusların toplamından daha fazla kişisel ve kurumsal verilerimizi çaldılar ifadelerini kullanan F B I direktörü, size ne ile karşı karşıya olduğumuza dair bir fikir vermek için F B I'nin siber ajanlarının ve istihbarat analistlerinin her biri yalnızca Çin tehdidine odaklansaydı, Çin'den başka hiçbir şeye bakmadan Çinli bilgisayar korsanlarının sayısı yine de F B I siber personelinden en az elliye bir oranında daha fazla olurdu diyerek sözlerine devam etti. Wray, F B I tarafından bulunan fidye yazılımı ve benzeri kötü amaçlı yazılımların sayısını da vurgulayarak Çin tehdidinin çoğu kişinin düşündüğünden daha büyük olduğunu belirtti.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.